Herkese merhaba. Bu tarz aşırı yükselişlerde arkadaşlar bakın şu şekilde yapmanız gerekiyor. Şimdi bakın burada bir tane yükselişi başlatan bir konsolidasyon alanı var burada. Gördüğünüz gibi bu konsolidasyon alanının high ve low noktasına bizim Fibonacci seviyelerimizi çekiyoruz. Neydi bizim Fibonacci seviyelerimiz? Bakın burada daha önce de anlatmıştık. Buraya ne giriyorduk? 1, işte 2, 3, 4 yani 20'ye kadar 30'a kadar işte yuvarlak rakamlarla 10, 15, 20 şeklinde daha önce anlatmıştık Fibonacci videosunda. Oradan bakabilirsiniz. Buna bir şey çektiğinizde buradan buraya bir Fibonacci seviyesi belirlediğinizde ve burayı yüzdelik dilime getirdiğinizde şimdi bakın short bölgeleri şurası oluyor. Burayı yüzdeye getirdiğinizde bakın 401.01 şeklinde bir şey var, yapı var burada. Şimdi bakın burayı normale getirin. Şimdi seviyeleriniz şöyle olmalı. Yani 300'den 400'den artık burası buraya bazlı değil, yani şuraya bakmayacaksınız. Buraya bakacaksınız. Artık sizin şey bölgeleriniz, yani geri çekilme bölgeleriniz burası olacak. Dediğim gibi işte şu bölgelerden bakın. Burayı yüzdeye getirdiğinizde zaten göreceksiniz. Tam sayılara denk gelen rakamlar gördünüz mü? 400, 300, işte 350 gibi rakamlar burada meydana gelecek. Bu rakamlardan artık 5x kaldıraçlı, yani buradan, buradan ve buradan emirler girerek bu tarz işlemleri yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi son derece basit bir sistem bu. Yani baktığınızda zaten buradan buraya bir Fibonacci çektiğinizde bakın 401.47'ye denk geliyor. Şimdi bakalım normale getirelim. Bir saatliğe getirelim. Tam vurduğu yeri kendiniz görün. Şu şekilde. Bakın. Tam Fibonacci seviyesinin üstüne zrank diye dokunduğu lokasyon burası gördüğünüz gibi. Bu tarz emtialarda bu geri çekilmelerden faydalanabilirsiniz. İşlem yapabilirsiniz. Çok ciddi bir geri çekilme gördüğünüz gibi. 10, 20, 30 yani %30'luk bir geri çekilme var burada. Çok güzel bir işlem, basit bir işlem. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.